Kıymetli misafirler, şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Değerli konuklar, Savunma, Havacılık ve Uzay Derneği DASA'nın tanıtımını yapmak üzere DASA Genel Sekreteri Sayın Murat Kaymakçılar'ı sahneye davet ediyorum.
Ee, öncelikle bu sabah Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun Elmadağ tesislerinde yaşanan patlama sebebiyle şehit olan beş işçimizi e, rahmetle anıyorum. E, ve e, ölüm ve yaralı sayısının artmamasını temenni ediyoruz. Ulusumuza da başsağlığı diliyoruz. Bu vesileyle bunu ifade etmiş olmak istedim. Öncelikle derneğimizin iki bin on dört iki bin on sekiz arasında bir hazırlık süreci oldu ve iki bin on dokuzun ortalarından itibaren e, temel faaliyetlerimiz başladı. Bunlar içerisinde etkinlikler var, eğitimler var. E, ve bu kapsamda iki bin on dokuzun ortasından itibaren yaptığımız çalışmalarda, tüzük sonrası yaptığımız çalışmalarda e, uluslararası alanda da bir araştırma yapma imkanımız oldu. Orada DASA benzeri e, dünyadaki kuruluşlara ve e, dernek yapılarına göz atma imkanımız oldu. Burada dikkatimizi çeken husus şu olmuştur. Öncelikle bizim çalıştığımız, üzerinde durduğumuz savunma, havacılık, uzay sanayi kapsamında çalışan kuruluşların, kurumların e, içerisinde bilgi ve tecrübenin sağlıklı bir şekilde aktarılmasının mutlaka gerekli olduğu konusunda bir e, toplam toplu bir anlayış var. Ortak bir anlayış var. Dolayısıyla biz de zaten hedefimiz e, böyle ortaya çıkmıştı. Bunda mutabık kaldık ve e, çalışmalarımızı ilk başta bunun üzerinden başlattık. Tabii esasen kuruluşumuzda e, hukukçu üyelerimizin e, fazla sayıda olması sebebiyle e, buradaki yaklaşım savunma, havacılık, uzay sanayinin hukuk alanına da e, kaymakla birlikte üyelerimizin sayısı arttıkça teknik olarak çalışanları da buraya dahil etmek suretiyle daha geniş bir portföyde ve daha geniş bir alanda çalışma imkanı yakaladık. E, bunu şunun için söylüyorum. E, birçok özellikle savunma sanayi projelerine baktığımız zaman e, temelden e, projelerin sonlandırılmasına kadar olan sürecin bazen on yıl, bazen yirmi hatta daha e, uzun yıllar alabildiğini görüyoruz. Bu da buradaki bilgi birikiminin aktarılması konusunda bazı ister istemez sorunlar yaşanmasını birlikte getiriyor. E, dolayısıyla bizim yaklaşımımız biraz e, buradan kaynaklanıyor. Yani bir e, silahlı kuvvetlerin bir projesi örneğin e, başlatıldığı zaman bunun üzerinden yirmi yıl geçmişse ilk proje subayının buna devam etmiş olması söz konusu değildir. Mutlaka değişmektedir. Bunun dışında e, sektör içerisinde mühendislerimizden, bu konuda çalışan mühendislerimizden de büyük değişiklikler olduğunu görüyoruz. Böyle projeleri takip ettiğimiz zaman e, mutlaka insan, e, çalışan insanlarla değişiklik olduğunu gördüğümüzde bunun projelere çok olumsuz etkisi olduğunu görüyoruz. Bazen projeler akamete uğruyor. yirmi sene sonra bakıyorsunuz ki on sene önce yapılmış, on beş sene önce yapılmış bir işin tekrarı geliyor. Aynı tecrübelerden istifade etmek istenilen şekilde mümkün olmadığı için sorunlar yaşanıyor. Bazen de projelerin e, gerçekleşmeden sonuçlanması söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla biz bu konuya odaklandık. Bu kapsamda üyelerimiz arasında burada e, görülen arka plana sahip değerli bir kadro ol, e, olduğunu ifade etmek isterim. Başlangıçtan itibaren bu üyelerimizle birlikte e, işbirliği içerisinde e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Amaçlarımız çok fazla ama kısaca söyleyeceğim. Milli ve e, yerli olacak şekilde savunma, havacılık, uzay sanayi ve bilgi güvenliği alanındaki mevzuat ve uygulamaları inceleyerek e, tecrübelerimizi de bunun üzerine katarak eksikleri gidermek ve bunu bir karşılık olmadan mümkün olduğunca yapmaya çalışıyoruz. E, bu ne demektir? İçimizde e, savunma, havacılık, uzay sanayi kapsamında duayen insanlar var e, derneğimizin içerisinde. Kimisi Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun e, çeşitli e, unsurlarının e, işleme girmesi esnasında başlangıçtan itibaren çalışmış ve emekli olmuş. Ondan sonra sivilde e, ayrıca çalışmaya devam etmişler. E, ve bunun gibi işte T A İ'de var, TUSAŞ'ta. Onun dışında e, T E İ'den var, e, Roketsan, Aselsan e, gibi birçok vakıf kuruluşu, aynı zamanda silahlı kuvvetlerle birlikte çalışmış olan çeşitli unsurların çalışmalarında olduğunu görüyoruz. E, bunlara e, baktığımızda e, bütün bu uygulamaları bir e, destekleyecek şekilde bir altyapının olduğunu e, fark ettik, tespit ettik. Ve bunu şöyle yapıyoruz biz genel olarak. Örneğin Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bir projesinde konuyla ilgili bir ihtiyaç olduğu zaman, acaba on sene önce burada ne yapılmış diye bir bilgiye ihtiyaç olduğu zaman biz o zaman gidip desteğimizi veriyoruz. Genellikle karşı taraftan bize bir istekle bunu yapıyoruz. Ama onun dışında bizim önemli gördüğümüz ve tespit ettiğimiz bir şekilde e, e, medyadan e, takip ettiğimiz veya bir şekilde haberimiz olduğu konularda da desteğimizi kendimiz yapmak üzere kendileriyle gidip görüşüyoruz. Esas amacımız bu e, diye düşünelim. Ama onun dışında birkaç şey daha söyleyeceğim. Çünkü geniş kapsamda çalışıyoruz. Öncelikle bunu nasıl yaptığımızı söyleyelim. Burada görülen e, kamu ve özel tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparak ve ortak çalışmalar yürüterek bunu e, yapıyoruz. Bu kapsamda bugünkü gibi bazı etkinliklere imza attık. Senede en az iki etkinliğe imza atarak buradan kaynaklanan sonuçları raporlar şeklinde çeşitli e, devlet kademelerine veya bazen özel şirketlere göndermek suretiyle onların e, yürüttükleri projelerde e, olumlu bir katkı e, sağlamaya çalışıyoruz. Evet, bunun dışındaki e, görevlerimizi e, söylemek gerekirse, kendimize görev adettiğimiz konuları söylemek gerekirse, birisi bilgilendirme. Yani özellikle savunma, havacılık, uzay sanayinde çalışıldığında e, burada çokça yanlış bilgi ortalıkta dolaşabiliyor. Bunu önlemek açısından biz e, kendi bilgilerimizi de mevcut e, devlet kuruluşlarının ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, havacılıkla uzayla ilgili e, kurum ve kuruluşların e, söylemlerinin üzerine eklemek suretiyle e, ülkemizde bu konuyla ilgilenenlerin bilgilendirilmesi için çalışmalar yürütüyoruz. Bunun yanında özellikle genç grubumuz e, ki Genç DASA ismini alıyor. Burada da beş altı kişilik bir ekibi göreceksiniz bize destek sağlayan. yüz elli kişilik bir mühendislik ekibi bu. E, mühendislik öğrencilerinden oluşan, Türkiye'nin dört bir yanında okuyan veya yeni mezun olmuş arkadaşlarımız var. Bunlar üzerinden hem bu sektöre girmek istedikleri için bize geliyorlar, bizim işimize giriyorlar. Onlara e, bilgi alışverişinde bulunmak maksadıyla hem de onun dışında sosyal medya üzerinden veya web sayfamız üzerinden mümkün olduğunca bütün milletimizi bu anlamda bilgilendirmek maksadıyla özellikle yurt içinde ve yurt dışında büyük başarılar elde etmiş e, Türk insanlarının başarılarını duyuruyor ve onları bir örnek kişilikler, e, örnek kişilikler olarak e, gençlerimizin dikkatine sunuyoruz. Bundan önemli geri dönüşler alıyoruz, onu da ifade etmeliyim. E, çünkü e, neticede kimi görürse gençler e, ona benzemeye çalışıyorlar. Bunu ifade etmekte fayda var. Evet, Genç DASA'dan bahsettim. Bu Genç DASA ile ilgili birçok faaliyetimiz var. Bazen uzaktan, bazen e, kendi aramızdaki toplantılar e, sebebi e, vasıtasıyla, e, bazen de e, bu tür etkinlikler veya şirket gezilerinde, savunma sanayi, havacılık, uzay sanayinde ilgilendikleri alana yönelik geziler e, tertip etmek suretiyle bunu yapmaktayız. Evet, Genç DASA mensuplarının içerisinde yer alan arkadaşlarımızın birçok başarılarını e, e, görüyoruz. Bu kapsamda e, çeşitli e, ödüller alanlar, yurt içi ve yurt dışı yarışmalarda büyük başarılar gösterenler var. E, bizim çalışma şeklimiz şöyle: kendi aralarında bunlar gruplar halinde, eksikleri tamamlayacak gruplar halinde bir araya geliyorlar. Bizden ilave bir teknik destek isterlerse biz de bilgilerimiz doğrultusunda onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama kendilerinin sadece bir arada olması bile büyük bir e, katkı sağlıyor, getiri sağlıyor, öyle söyleyebiliriz. Genç DASA ile ilgili e, hiç aklımıza gelmeyen e, konular da yaşıyoruz. Çocuklar gerçekten e, özellikle bazıları çok hevesli bu konulara. Savunma, havacılık, uzay sanayini son yıllarda özellikle. E, şimdi iki gün önce, şimdi burada e, bir arkadaşımız var. Onu da size tanıştırmak isterim aslında. İbrahim Ahmet Tunç. İbrahim, kalkar mısın? Evet. İbrahim aslında bir depremzede ve Gaziantep'ten geldi buraya. Genç DASA grubunun içerisinde ve e, birkaç ay önce Gaziantep'te bir e, seminer esnasında bizi konferans için çağırmışlardı. O esnada e, tanıştığımız bir arkadaşımız. Elektrikli araba yapmışlar ekibiyle birlikte. Yüzlerce öğrenci geldi geçti. Arkadaşımız lise son sınıfta e, ve ondan bir ışık gördük. Biz böyle konuşurken o bize sorular sordu. Biz onunla bir şeyler sorduk ve neticede arkadaşımızı davet ettik. E, Genç DASA grubunun içerisine girdi. O zamandan beri bütün etkinliklerimizi de takip ediyor ve destek olmaya çalışıyor.
Onun dışında e, özellikle bugünkü e, programımızın konusu içerisinde çokça yer alan havacılık, uzay ve savunma sanayi hukuku da bizim için önemli konulardan bir tanesidir. Ve özellikle savunma sanayinin içerisinden gelen birisi olarak e, şunu söyleyebilirim. Burada birçok savunma sanayinden gelen e, mensubumuz, misafirimiz var. Şunu hatırlatmak isterim. Biz böyle sözleşmeleri, şartnameleri elden geçirirken özellikle en son bölümünde takılırız. Çünkü o kısımda hukuki bazı hususlar vardır. Özellikle yurt dışıyla yaptığımız sözleşmelerde acaba burada ne diyor, bu bize ne getirir, ne götürür diye böyle ter, ter döktüğümüz bir bölümdür o şartname hazırlanırken. Dolayısıyla bununla ilgili de çalışmalarımız burada olduğu gibi devam ediyor. Umarım bu e, sempozyum vasıtasıyla bunun üzerine biraz daha fazla eğilebiliriz ve sizlerden de katkı alabiliriz ve e, etkinlik sonunda bu konuda dönüşlerinizi bekleyeceğiz. Onu da ifade etmiş olalım. Evet, son olarak şunu söyleyeceğim. Ülkemizin jeopolitik konumu itibariyle e, ülkenin menfaatlerini ilgilendiren e, birçok e, değişik ülkelerin menfaatlerini ilgilendiren bir coğrafya olduğunu, olduğumuzu e, tespit ediyoruz ve buna uygun hareket etmek gerekiyor. E, bu açıdan baktığımızda ülkemize yapabileceğimiz en büyük hizmetin birlik içerisinde bir e, milli sistemler üretmek olduğunu e, düşünüyoruz ve bunun için çalışıyoruz mümkün olduğunca. Tabii şunu da kaçırmamak gerekiyor. Milli, yerli dediğimiz zaman yerli demek aslında e, briefinglerde de çokça bahsettiğimiz bir konu, merak edilen bir konu. Yerli demek aslında burada üretilen demek. Ama bizim anlamına gelmiyor. Bizim olması için, gerçekten milli olması için bütün haklarıyla bizim tasarladığımız, tasarımının bize ait olduğu bir sistemden bahsediyor olmamız lazım. Yani Kanadalı şirket Türkiye'de bir şey yazıyorsa, yap, yaptırıyorsa, e, üzerine de e, işte Türkiye diye yazdığımız zaman bu bizim olmuyor. Nasıl biz işte Ukrayna'da SİHA'larımızı yaptırıyoruz ama onların olmuyorsa, bizim olmaya devam ediyorsa bu bu şekilde. Yerli milli meselesini bu şekilde anlamaya ve anlatmaya çalışıyoruz. E, millideki e, bu e, anlamı da bütün faaliyetlerimizde, etkinliklerimizde ve özellikle konferanslarımızda ifade etmeye çalışıyoruz. E, bu kapsamda burada olan olmayan sizlerin de duyurmasıyla e, umuyorum ki e, bu kapsamda çalışan, bize destek olabilecek veya birlikte çalışabileceğimiz e, bir etkileşim içerisinde bulunabileceğimiz bütün kurum, kuruluş ve kişilerle bundan sonra da e, işbirliği ve birlikte e, çalışma yapmaktan memnuniyet duyacağımızı ifade etmek isterim. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ederim.
Ankara Barosu Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Böyle bir hafta sonu, üstelik hava güzelken burada böyle bir etkinliğe imza atıyor olmanız, üstelik e, birden fazla paydaşın da yer alması bizim için büyük bir mutluluk. Çünkü bir şeyi büyütmek gerektiğine inanıyorum. Hatta o şeyi size şöyle kısaca bir hikayeyle anlatayım. Uzun yürüyüşler yapan insanlara hep hayranlık duydum. Onlardan birisi de Kafka'ydı. Parka giderdi. Ve bir gün bir parka gittiğinde küçük bir kız çocuğuyla karşılaşıyor. Ve kız çocuğu ağlı, ağlayarak bir arayış içinde olduğunu görünce soruyor ve bebeğini kaybettiğini söylüyor küçük kız. Peki birlikte arayalım mı diyor. Birlikte aramaya başlıyorlar, bulamıyorlar. Ertesi gün parka elinde bir mektupla gidiyor ve o küçük kız çocuğuna bir mektup veriyor. Bu mektup senin bebeğinden geldi diyor. Açıyorlar. Ben artık dünyayı tanımak istiyorum. O yüzden büyük uzun bir yolculuğa çıktım. Lütfen benim için üzülme, ben sana gittiğim her yerden mektup yazacağım şeklinde bir yazıyla. Ve periyodik ayda bir o kız çocuğuyla parkta buluşmaya başlıyor. Her seferinde elinde bir mektupla o bebekten gelen. Bu yaklaşık birkaç yıl sürüyor. Ondan sonra bir gün e, yurt dışı seyahatinde gördüğü bir porselen bebeği alarak o kıza hediye olarak getiriyor. Kız bebeği gördüğünde bakıyor, kendi bebeği değil. Sonra yanındaki mektubu açıyor. Evet, bu kadar seyahatten sonra tabii ki çok değiştim. Senin beni tanımaman çok normal şeklinde bir mektup. Ve yıllar sonra o küçük kız büyüdüğünde o porselen bebeğin çatlak bir yerinde küçük bir kağıt olduğunu fark ediyor. Ve o kağıdı aldığında şöyle bir yazı var. Hayatın boyunca iyi şeyleri ve iyi insanları sürekli kaybedeceksin. Ama iyilik başka şekillerde sürekli senin karşına çıkacak. Ankara Barosu'nda şu anda yapmaya çalıştığımız şey iyiliği sürekli başka şekillerde insanların karşısına çıkartacak şekilde büyütmek. O yüzden belki ilk kurulduğunda da nasıl yani ne gerek var denilen bir kurul olduğunu düşünüyorum. O zaman söyleyenler oluyordu Hava ve Uzay Hukuku Kurulumuz. Ama bugün böyle bir derneğin varlığından, böyle bir etkinlikten, yaptıkları şeylerden bizlerin de haberdar olmasını ve farkındalığı sağladıkları için ben onlara da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz.
Kıymetli misafirler, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ankara Barosu Hava ve Uzay Hukuk Kurulu Başkanı Sayın Avukat Anıl Akyol'u sahneye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz Sayın Başkanım. Bugün e, sizin de dediğiniz gibi birden fazla kurulun, kurumun e, ortaklığında bir etkinlik yapıyoruz. Birden fazla paydaşın ortaklığında. E, ben en başından beri bu sektöre, daha doğrusu hukukun bu alanına, bu alanlarına e, ilgi duymaya başladığımdan beri hep birden fazla e, yere odaklanmaya çalıştım. Hiçbir zaman ben sadece avukatlık yapacağım ve onu da şu alanda yapacağım ya da sadece hukuktan gideceğim, onun da şu alanından gideceğim demedim. E, bir Ankara Barosu mensubu olarak sadece Ankara Barosu'nun bu e, kurulunu değil, diğer e, sektörlerdeki diğer paydaşları da içine alan etkinlikler yapmaya özen gösteriyoruz. Salı Söyleşileri e, adı altında bir etkinlik serimiz vardı geçen yıldan beri yaptığımız. Orada da yine dışarıdan e, katılımcıları ağırlıyoruz. E, burada da yine DASA'ya bizimle birlikte burada bulundukları için ve bu güzel etkinliğin organizasyonunda e, büyük katkıları için hem e, Çetin Hocama e, hem de Murat Bey özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. E, günümüzde savunma sanayi ve uzay sektörlerine olan ilgi giderek artıyor. Özellikle e, savunma sanayinin ülke genelinde, yani sadece hukuki anlamda değil, teknik boyutlarına veya ticari boyutlarına ilgi giderek artıyor. E, böyle olunca da biz hukukçular olarak bir şeyin tekniğiyle ilgili, tekniğine ilgi duymadan, tekniğiyle ilgili bilgi sahibi olmadan o şeyin hukuku hakkında çok fazla yorum yapma taraftar değiliz. E, o anlamda bugün gerek e, teknik boyutlarıyla gerek hukuki boyutlarıyla ilgili konuşacak olmak beni heyecanlandırıyor. E, uzay sektörü de yine giderek özellikle gençler e, anlamında çok fazla ilginin duyulduğu bir alan. E, bu anlamda da yine e, gerek teknik gerek hukuki e, konuşmalar yapmak ve e, bunların araştırmaları, bunlara ilişkin tezler, bunlara ilişkin etkinlikler beni her zaman heyecanlandırdı. Bugün de o nedenle böyle bir etkinliğe organizasyon sahibi olmak, ev sahibi olarak burada bulunmak beni heyecanlandırıyor. Çok fazla uzatmayayım. Herkese katılımları için teşekkür ederim. Başkanım da bugün yoğun bir programı vardı. Kendisi de iştirak etti. Ona da teşekkür ederim. Teşekkürler. Hoş geldiniz hepiniz.
Kıymetli misafirler, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Savunma, Havacılık ve Uzay Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor Çetin Aslan'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür.
Öncelikle sizleri en e, içten duygularımla, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Sayın Başkanıma da teşekkür ediyorum. Geldi, e, güzel bir konuşma yaptı. Bizlere hem motivasyon e, kaynağı oldu, hem de e, bu farkındalık konusunda bize destek verdi. E, şimdi e, tabii e, şeyden başlamak istiyorum. Şimdi bizim Murat Kaymakçılar Genel Sekreterimiz, derneğimizin amacı, e, çalışma şekli, etkinlikler konusunda çok öz, güzel e, ve e, rafine bir bilgi sundu. Ben bunu tekrar etmek istemiyorum şimdi. E, bu etkinlik e, tabii bir e, düzenlemek için ve e, bir araya gelmek için ciddi bir çaba <laughs> sarf ettik. Hem e, tabii ki böyle etkinliklerin bir maliyeti var. Bir de düzenlemek için bir topla, e, bir belli bir organizasyon gerekiyor. E, bu arada tabii deprem olayı gündeme geldi. E, dolayısıyla e, bu çerçevede <clears throat> sizlere, Sayın Genel Sekreterimize, Ankara Barosu e, Havacılık Uzay Kurulu'na ve e, sevgili e, hocamıza teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, teknolojik ve hukuki boyutuyla e, uzay, havacılık ve savunma sanayi, takdir edersiniz ki e, disiplin arası bir çalışmayı gerektiriyor. Disiplin arası bir çalışmayı gerektiriyor. Dolayısıyla bizim tek boyutlu bir şekilde bunu e, ele almamız, e, kotarmamız ve alana katkı sunmamız e, çok kolay olmuyor. Dolayısıyla e, bu etkinliğin e, e, belli bir e, katılımla e, bir arada yapılması zorunluluk arz ediyor. Şimdi şeyi düşünüyorum. Yaklaşık bir e, on yıl önce işte yargıdan üniversiteye geçmeyi planlıyorum. İşte kendimce e, belli e, alanlarda ben ceza hukukçusuyum. Ama hukukun bu e, fazla ilişilmeyen, fazla üzerinde durulmayan, genel olarak e, nasıl desem kıyıda köşede kalmış, yeni keşfedilmeyi bekleyen alanları konusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle bir, bir şeyler üretme fikri var bende. E, bu an anlamda işte bir arayışa girdik falan. Sonuçta bu bizim e, savunma, e, uzay, havacılık e, alanındaki teknik e, çalışma yapan arkadaşlarımıza ulaştık ve bunun sadece hukuk alanında yapılmasının çok e, verimli olmayacağı, dolayısıyla bunun teknolojik ve e, diğer boyutlarıyla da ele alınması gerektiği fikri bizde oluştu ve e, dolayısıyla e, derneğimiz bu şekilde daha geniş bir alanda şekillendi.
Şimdi böyle olunca da aslında çok da iyi bir şey yaptığımızı görmüş olduk. Bu arada tabii özellikle Genç DASA gibi e, altyapıyı güçlendiren, bizi besleyen, bizi geliştirecek olan ve derneğimizin amaç ve faaliyetlerini e, destekleyecek olan o alttan gelen ekibin de oluşturulması, desteklenmesi ciddi şekilde e, bize motivasyon kaynağı oldu. Şimdi değerli katılımcılar, e, bir kere teknoloji bu alanlarda, yani gerek savunma sanayi, gerek havacılık, gerekse uzay alanında hukukun hep önünde gittiğini görüyoruz. Bu aslında işin doğası gereği böyle. E, dolayısıyla ama hukukun da bu alanın sağlam zeminde ilerlemesi, oturması için bir e, nasıl desem e, ana aksını doğru e, oturtması ve onu temel hak ve özgürlükleri koruyacak şekilde, ihlal etmeyecek şekilde bir e, çerçeveye e, tabi kılması gerekiyor. Dolayısıyla hukukun teknolojik gelişmeleri sonradan takip etmesi, onun e, o alanlara yön vermesini ve e, onun e, belli bir e, hukuki çerçevede şekillenmesini e, engel değil, hatta onun zorunlu unsurudur. Çünkü hukukun şekillendirmediği, hukuk güvenliğinin olmadığı, hukuki e, denetimin söz konusu olmadığı her alanda e, başarılı olmak, yani teknolojik alanda başarılı olsak dahi e, bunun e, sürdürülebilir olmadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla e, bunun hukukla birlikte, hukukun o sağlam zeminiyle birlikte hareket etmek e, zorunluluğunun önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bir kere e, ikinci şey düşünüyor. Bu teknoloji e, alanında, yani savunma sanayi, uzay, havacılık alanında teknolojik gelişmelerin dünyada çok hızlı bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. E, tabii bizde de bu alanda belli çalışmalar var. Bunları izlemeye çalışıyoruz. Ama bir nasıl desem e, temel e, olarak e, belli bir e, ilerleme ya da öncül olmaya başarabilmiş e, durumda değiliz. Ama bu e, tabii ki son zamanlarda savunma sanayi ve e, savunma sanayi konusundaki ülkemizin kat ettiği gelişmeleri göz ardı etmek anlamına gelmiyor. Ciddi şekilde bir e, ilerleme, bir e, nasıl desem e, kayda değer bir gelişme olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Şimdi şu şeye de dikkat ediyoruz. Tabii biliyorsunuz bizim yurtta sulh, cihanda sulh e, gibi e, son derece önemli bir devlet politikamız, bir e, temel bakış açımız var. E, bunu yaparken veya bu bunu hayata geçirebilmek için bu ülküyü, bu hedefi e, güçlü bir savunma sanayi, güçlü bir e, Uzay ve havacılık konusunda güçlü bir altyapı olmadan, gerek teknolojik gerek hukuki altyapı olmadan bunu başarabilmek mümkün değildir. Dolayısıyla bu alandaki çalışmalara, multidisipliner çalışmalara dernek olarak bir şekilde katkı sunmak, bu alanda bir farkındalık yaratmak, işte nasıl desem bu, bu alandaki düzenlemelere ciddi bir yönlendirme yapabilmek amacıyla bu tür faaliyetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bir katkımız olur, alana katkımız olur. Yine başkanımızın dediği gibi bu cumartesi günü aslında havanın da son derece güzel olduğu bir şeyde bu etkinliğe katılarak bizlere katılım, katkı sağladığınız için, motivasyonumuzu arttırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.